Merhaba değerli izleyiciler. Hep birlikte yapılan işlerin önemini, değerini, gücünü aktardığımız programımızda bugün pandemi döneminde özellikle kanser hastalarının kaygılarını konuşacağız. Konuğumuz Başkent Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğretim görevlisi Doktor Sayın Özlem Kahraman Erkuş. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum.
Merhaba.
Merhaba Ayşe Hanım. Teşekkürler.
Evet, bir özellik eklemek istedik pandemi dönemine.
Hı hı.
Kanser hastalarının durumunu biraz daha açmak istedik. Tabii bu dönem hepimizde kaygı eşiği yükseldi. Çünkü biraz da önümüzü göremiyoruz.
Evet.
Geleceğimizi göremiyoruz, belki kuramıyoruz, ne olacağını bilemiyoruz. Aslında genel olarak nasıl görüyorsunuz şu andaki kaygı artışını?
Ee, başladığınız yerden devam edebiliriz aslında. Kesinlikle öyle. Biz hepimiz sürekli bir plan yaparak yaşıyoruz aslında hayatı. Yani bir yıl sonrası için daha uzun vadeli ya da daha kısa vadeli, işte bir hafta sonrası için de planlarımız, programlarımız, yapmak istediklerimiz, belirlediğimiz bazı şeyler oluyor. Ama bu pandemi dönemi özellikle tüm dünyada hepimiz için benzer bir etki yarattı. Yani aslında e, yarın ne yaşayacağımızı bilmiyoruz. Önümüzdeki hafta için plan yapamıyoruz. Her an her şey değişebiliyor. Bir an yapabileceğimiz bir şey başka bir zaman yapamayacağımız bir şey olabiliyor ve hep bir tedirginlik halindeyiz aslında. Sağlığımızla ilgili, çevremizdekilerin sağlığıyla ilgili tedirginiz. Bazı kişiler tabii ki bunu biraz daha fazla hissediyor. Tehditleri, risk algıları biraz daha yüksek ama toplumun genelinde benzer bir kaygıyı yaşadığımızı, paylaştığımızı, tüm dünyaca aslında paylaştığımızı söyleyebiliriz.
Aslında bir kısır döngü içerisindeyiz. Sağlığımız için endişe ediyoruz, kaygımız yükseliyor.
Hı hı.
Maddi açıdan da endişe ediyoruz.
Evet.
Belki önümüzü göremiyoruz, geleceğimizi tahmin edemiyoruz.
Hı hı.
Fakat kaygı da sağlığımızı etkiliyor, öyle değil mi?
Şöyle, evet, yani özellikle stres sağlığımızı çok olumsuz etkileyebiliyor ve kaygıyla stres birbiriyle çok bağlantılı e, durumlar olabiliyor ama belli bir düzeye kadar aslında normal olduğunu da söylüyoruz. Yani şu dönemde hiç kaygılanmayan, şu bir, bir buçuk yıldır hiç kaygılanmayan biri var mıdır? Büyük bir olasılıkla yoktur ama varsa da kesinlikle tam onu söyleyecektim.
Hani o da normal olmayabilir herhalde.
Varsa da çok normal değildir. Yani tedbirlere uymuyordur, koruyucu önlemleri aslında çok yapmıyordur ve dolayısıyla riski de daha da artıyordur. Yani belli bir düzeye kadar kaygı olması aslında bizim için işlevsel bir duygu. O yüzden Çok fazla olmadığı sürece kontrol edebildiğimiz düzeyde bir kaygı varsa bunu zaten normal kabul etmemiz gerekiyor ve bununla başa çıkmayı öğrenmemiz gerekiyor. Kaygı aslında şey bir duygu, niçin hissediyoruz diye baktığımızda belirsizlik olan herhangi bir anda ve gelecekle ilgili planlarımızı özellikle etkileyebilecek bir belirsizlik varsa kaygılanıyoruz. Yani çok otomatik verdiğimiz bir tepki bu ve şu an tam da öyle bir dönemdeyiz. Yani önümüzü göremediğimiz bir dönemdeyiz. Tabii pandeminin ilk başına göre şu an daha iyi durumdayız. Aslında biraz daha neyi yaparsak daha iyi korunabileceğimizi biliyoruz. İşte ilerlemeleri e, takip ediyoruz. Tüm dünyaca bunları takip ediyoruz. O yüzden biraz daha kontrol algımızın arttığı bir dönemdeyiz diye düşünüyorum aslında. Herkes için aynı düzeyde olmayabilir ama daha kontrollü bir dönemdeyiz. O ilk baştaki kontrol kaybının biraz daha azaldığını söyleyebiliriz sanırım.
Şimdi diğer duygular gibi kaygı da evet belki gerekli diyorsunuz çünkü önlem almamızı sağlıyor.
Hı hı. Kesinlikle hayatta kalmak için harekete geçmemizi sağlıyor. Bizi bir noktada motive ediyor. Bir şeyleri araştırmaya ve bir şeyleri yapmaya, eyleme geçmeye aslında motive ediyor.
Yani hiç kaygımız olmazsa o zaman da çok rahat davranabiliriz.
Hı hı.
O da hiç istenmeyen durumlardan biri. Şimdi bir kesim var ki özellikle kronik rahatsızlığı olan kesim, diğer taraftan da kanser hastaları.
Kesinlikle. Hı hı.
Bu dönemi onlar çok daha kaygılı atlatıyor olabilirler mi diye özellikle bu programı ayırmak istedik.
Hı hı.
E, ve bu eğer kaygılar yükseliyorsa bu dönem çevre ne yapabilir, yakın aile ne yapabilir?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, şöyle bir e, durum da yaşatıyor pandemi bize. Yalnızlık.
Evet.
Hepimiz evlerimizde kalıyoruz ama evlerinde ailesiyle birlikte kalan var, kalamayan var. Bir de değil mi bu tarafından da bakmak gerekiyor durumun.
Hı hı.
Siz nasıl e, görüyorsunuz acaba kanser hastaları açısından pandemi dönemini?
Ee, az önce konuştuğumuz şeyler kanser hastalarının aslında daha öncesinde de yaşadığı şeylerdi. Hayatlarında böyle bir anda, hayatlarına hiç planlamadıkları bir anda giren bir durum, bir hastalık ve hayatlarındaki tüm düzenin, iş hayatlarının, sevdikleriyle ilişkilerinin, günlük hayatlarının değiştiği bir durum yaratıyordu. Şu an aslında hepimizin adapte olmaya çalıştığı şey kanser tanısı alan bir kişinin zaten yaşadığı ve işte belli bir düzeye kadar zaten kendisini koruması gereken bir durumdu. Bu yüzden kanser hastalarının yapılan çalışmalar kaygılarının ya da depresyon hislerinin, depresif duygularının daha arttığını gösteriyor ama bazı çalışmalar şunu da gösteriyor. Kanser hastalarının bir kısmı şu an hala kanser için endişeleniyor. Yani kaygılarında bir artış var ama bu artış direkt Covid ile ilgili bir artış değil, korona ile ilgili bir artış değil, kanserle ilgili bir artış. Özellikle daha ileri düzey bir kanser olan hastanın kaygısı hala hastalığı, kanser hastaları ile, hastalığı ile ilgili. Temel olarak orada tehdit algısının muhtemelen daha yüksek olması burada daha önemli bir etki gösteriyor.
Dediğiniz gibi neler yapabiliriz? Yani bu bir gerçeklik ve aslında çok da anlaşılır bir durum. Yani kaygılarının bu dönemde artmış olması. Tersini beklemek çok mümkün olmazdı ama.
Hı hı. Tabii e, hastanın çevresinin, yakın çevresinin de kaygısı artıyor aslında.
Hı hı. Evet, evet. Zaten bu hastalık hem hastayı hem hasta yakınlarını etkiliyor. Covid de yine benzer şekilde herkesi etkiliyor.
Hı hı. Şimdi e, pandemi döneminde bazı kanser hastaları acaba e, muayenelerini de kontrollerini de geciktirme e, gibi bir durumla baş başa kalmış olabilirler mi?
Hı hı. Hı. Ee, bu noktada hep şey tavsiye edilir. Aslında doktoruyla, temel olarak kendisiyle ilgilenen doktoruyla mutlaka iletişim halinde olması gerekiyor ve e, önlemler alınarak tedavinin sürdürülmesi pek çok durum için tavsiye ediliyor. Burada kişi özelinde değişiklikler doktoruyla karar verilip yapılabilir ama belki başlamış bir süreçte değil, önceki e, henüz başlamayan tanı aşamasında ya da işte bir belirti varken hepimiz muhtemelen şu an aslında bunu biraz erteliyoruz.
Doğru.
Belki bu noktada e, kanser hastalarını değil, kanser hastası olmayan kişilerin kendi sağlıklarını biraz daha belki ihmal ettikleri bir dönemdeyiz diyebiliriz. Yani normalde bir belirti hissettiğimizde daha kolay gidebiliyorduk. Şu an tabii e, şartlar dolayısıyla çok mümkün olmuyor bu her şeyde kontrol için gitmemiz.
Ama ertelemek de herhalde hiç e, doğru bir yaklaşım değil.
Tabii yani şeyi kontrol etmek ve şeyi iyi değerlendirmek gerekiyor. Belki bu noktada zaten telefonla ulaşabileceğimiz hekimler e, var. Bazı hastanelerin böyle online hizmetleri var. Belki onlara yönelmek faydalı. Yani sağlığımızı ihmal etmeyip bir tehditten korunmaya çalışırken başka e, alanlarda riski arttırmamakta fayda var. E, kanser hastalarının genelde süreçleri benzer şekilde ilerleyebiliyor doktorlarıyla birlikte karar verdikleri ölçüde. Hasta yakınlarının özellikle şeyle ilgili kaygıları da çok artıyor. Dışarı çıktıklarında, işe gitmeleri gerektiğinde evde bir kanser hastası varsa ona e, tehditini arttırmakla ilgili, ona virüs taşımakla ilgili özellikle kaygıları artabiliyor. Bu noktada önlemler alındığı çerçevede aslında yapılabilecek şeyleri hepimiz artık biliyoruz. İşte maske, mesafe ve hijyene dikkat ederek olabildiğince hayatımızı benzer bir akışta, rutin bir akışta sürdürmeye çalışmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi genel olarak nasıl bir yaklaşımda bulunulabilir kanser hastalarına pandemi sürecinde?
En önemli noktalardan biri, yani sadece e, bu süreç için olmasa bile zaten kanser hastalığında da çok söylediğimiz şeylerden biriydi bu. Zor bir dönem geçirdiklerini biliyoruz. Yani hayatlarında şu an e, değişen pek çok şey var. Uyum sağlamak zorunda oldukları pek çok şey var ve bunları gönüllü olarak yapmıyorlar. Yapmak zorunda kaldıkları için yaşadıkları bir değişim. Hissettikleri duygular da normalden daha farklı olacaktır. Yani daha öfkeli, daha kaygılı, daha üzgün hissettikleri dönemler muhakkak olacak ve bunların Bu kişilerin farkına varması ve özellikle sevdiği insanlarla, onlara destek verebilecek kişilerle bunları paylaşabiliyor olmaları tüm çalışmalarda da çok e, hem fiziksel durumları hem de psikolojik durumları için olumlu bir etki sağladığı gösteriliyor. Yani bunun sağlanabileceği bir ortam yaratmak önemli olacaktır. Kişinin kendisini rahat ifade edebileceği, hissettiği şeyleri aktarabileceği bir ortam olduğunu biliyor olması bile ona iyi hissettirecektir.
Şöyle bir ruh haline de girebilir mi acaba kanser hastaları?
Hı hı.
Çevreyi de çok üzmek istememek gibi.
Hı hı.
O nedenle çok da kaygılarını paylaşmak istemeyebilirler, daha güçlü durmaya çalışabilirler.
Hı hı.
İşte onu nasıl kırabilir acaba çevre?
Güzel. Ee, şeyi kesinlikle hissediyorlar. Yani ben bunu paylaşırsam zaten hiçbir işe yaramayacak. Sadece karşımdaki kişiyi de üzmüş olacağım. Yani onu üzmek dışında bu hiçbir işe yaramayacak gibi bir düşünce olabiliyor. Ee, aslında şunu düşünebilirler. Çevresindeki kişiler de benzer şeyleri. Yani aynı şey olmasa da benzer şekilde onların da hayatında bir şey değişiyor. Sevdikleri birinin hastalık sürecine şahit oluyorlar. Onun çektikleri belki ağrı, belki acıya şahit oluyorlar ve e, onların da kaygılandığı, öfkelendiği, üzüldüğü şeyler oluyor. İki taraf da birbirini korumak için bunları paylaşmadığında aslında fiziksel olarak yakın olsalar da duygusal olarak uzaklaşmaya da başlayabiliyorlar. Yani
Öyle mi? Tam tersi bir durum olabiliyor yani.
evet, aslında korumak için yapılan bir şey ama iki taraf kendi kendine yaşamış oluyor. Yani ikisi de üzüntüsünü paylaşmadan kendi içlerinde yaşamış oluyorlar.
Paylaşmıyorlar.
Ee, paylaştıkları noktada pek çok hastadan şey duyuyoruz. Yani bunu konuşmak bile sadece rahatlatıyor. Yani burada tabii ki problemin kendisini değiştirmiyor bu duyguyu ifade ediyor olmak. Problem hala var ve yaşadığı süreç hala zor ama hissettiği duygunun yoğunluğunda kesinlikle bir azalma oluyor.
Şimdi kanser adı da çok hoşumuza gitmeyen bir hastalık.
Hı hı.
Sevmediğimiz, korktuğumuz, ürktüğümüz.
Kesinlikle.
Şimdi e, genellikle toplum olarak kanser hastalığından da söz etmekten hoşlanmayız. Böyle bir kaçma gibi bir durumumuz da var mı acaba?
Hı hı.
Özellikle kanser hastalığını konuşma konusunda.
Şöyle, bu aslında e, onkoloji hastanelerinde bile olan bir durum. Yani orada da bu kelimenin kullanılması, hastaya söylenmesi, bir e, afiş hazırlanıyorsa bu afişte bu kelime olmalı mı, olmamalı mı gibi tartışmalar yapılabiliyor.
Öyle mi? Ya olumsuz etkileyebiliyor mu kişiyi, hastayı, çevresini?
Yani sadece Ee, çok nadiren kişi bunu öğrenmek istemiyorsa bunu duyduğunda olumsuz etkilenebilir ama normalde söylenen kişinin bunu öğrenmemeye dair bir isteği ya da işte bunu bu kelimeyi kullanmamaya dair özel bir isteği yoksa kullanmak, normalleştirmek ve hayatın içerisinde zaten var olan bir durumu biraz daha dile dökülebilir, biraz daha konuşulabilir bir hale getirmek tavsiye ediliyor. Ama tabii kişi özelinde bazı kişiler için olumsuz etkilerinin olma ihtimali de olabilir. Yani insanla ilgili konuşurken yüzde yüz dememiz çok mümkün olmuyor ama çoğunluk için konuşmakta fayda var.
Hı hı.
Bunun Hı hı.
Yani şu açıdan sormak istemiştim. Acaba yaşanılan durumu Hem hasta hem yakın çevresi önce kabullenmeli mi?
Hı hı. Güzel. Yani kesinlikle aslında bir kabullenme olduktan sonra süreç kolaylaşıyor ama kabullenmeyi belki şöyle tanımlayabiliriz. Ee, kabullenme geliyor ve sürecin sonrasında duygu paylaşımı oluyor değil, bu duygu paylaşımı, işte bu öfke ifade edildikçe, e, belki zaman zaman daha depresif hissettikçe, zaman zaman hastalıkla ilgili hiç konuşmak istemeyerek bir kabullenme gerçekleşiyor.
Hmm.
Yani bunların hepsi yaşandıktan sonra aslında tam bir kabullenme oluyor. Yaşadığımız böyle e, kronik bir hastalık tanısında, hayatı tehdit edebilecek, riskin yüksek olduğu bir hastalık tanısında bu duyguların hepsini deneyimleyip bunların hepsiyle ilgili bir kabullenme, yani bunları deneyimliyor olmak, bunları konuşuyor olmak kabullenmenin kendisini de beraberinde getiriyor. Ancak ondan sonra aslında e, evet kişi şu hale gelebiliyor, yani kabullendi diyebilmemiz için evet zor bir durumdayım, evet istemediğim bir durumdayım ama yapabileceğim şeyler var ve elimden geleni yapıyorum. Bunu diyebilmesi için aslında o zorlu yollardan, o zorlu duyguları yaşayarak e, geçmesi maalesef gerekiyor. Yani çok kolay bir şekilde gelinmiyor öyle bir e, duygu durumuna.
Hı hı. Sizler e, tedavi gören hastalarla birebir iletişim halinde misiniz?
Evet. Hı hı.
Genellikle.
E, şöyle, evet, yani e, çok fazla sayıda olmasa da bir iletişimim var. Hı hı.
E, şimdi tabii kanser hastası deyince mutlaka belli bir yaş üstünün olmadığını da biliyoruz.
Hı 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 hı.
Maalesef daha genç yaşlarda da kişiler karşılaşabiliyorlar bu hastalıkla.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o zaman işler biraz değişiyor mu? Hem pandemi hem böyle zorlu bir süreç.
Hı hı. Ee, şöyle değişiyor. Gerçekten yirmi yaşında bu tanıyı alan biriyle altmış yaşında bu tanıyı alan biri aynı şeyleri yaşamıyor. Yani duygu aynı olsa bile, ikisi de kaygılanıyor olsa bile kaygılandıkları şeyler birbirinden farklı oluyor. Biri biraz daha güçlü görünmek için daha fazla çaba harcayabiliyor. Yap, yapılan çalışmalar genç hastaların aslında e, daha az etkilenmiş ya da daha güçlü görünme çabalarının daha fazla olduğunu da gösterebiliyor. E, sosyal destek ikisi için çok farklı anlamlar ifade edebiliyor. Arkadaş grubundan uzak kalmak e, iki grup içinde oluyor ama genç kişiler için daha olumsuz bir etki yaratabiliyor. Ama herkes için, tüm yaş grupları için şeyi biliyoruz, bir sosyal destek aldığını bilmek, çevresindekilerin onunla ilgilendiğini, onun için bir şeyler yapmaya hazır olduğunu bilmek kendini iyi hissettiriyor, herkese iyi hissettiriyor. Ama burada şeyin dozu da önemli yine. Ee, kanser tanısı almış biriyle iletişime geçtiğimizde konuştuğumuz tek şey o kişinin hastalığı olursa kişiler bir süre sonra dışlanmış ve bunalmış, biraz daha sosyal ortamdan izole olmuş da hissedebiliyorlar. Yani kendi derdini bana anlatmıyor, sadece benimle hastalığımla ilgili konuşuyor diye düşünüyor olmak genç bir hasta için iyi hissettiren bir şey değil. O yüzden evet bu hastalıkla ilgili de konuşacağız, bununla da ilgileneceğiz ama hayat bir noktada devam ediyor ve o devam eden şeyi kaçırmak da istemiyor aslında.
E, kişi ne yaşıyor olursa olsun.
Pozitif düşüncenin de çok önemli olduğunu biliyoruz artık günümüzde.
Hı hı.
Şimdi ne, nasıl bir davranış, nasıl bir hayat bakışı önerirsiniz kanser hastaları ve çevresi için?
E, pozitif düşünce ve aslında daha da ön plana çıkan şey umut. Umut duygusunun önemli olduğunu da söylüyoruz. Yani yapabileceğimiz e, bir şeyler olduğunu bilmek ve yaptığımız bir şeylerin işe yarayacağını, hayatımız üzerinde olumlu etkileri olabileceğini biliyor olmak iyi hissettiriyor. Bazen pozitif düşünce e, diye böyle çok popüler haliyle kullanıldığında şöyle bir e, algı da yaratılabiliyor. E, kanser hastalarında da bunu, özellikle genç kanser hastalarında bunu çok sık görüyoruz. E, hiç olumsuz düşünmemeliyim, her zaman olumlu düşünmeliyim, yaşadığım her şey çok olumlu gibi bir algı yaratabiliyor. Yani e, hastalığı yenmek için pozitif olmalıyız mesajı kişilere biraz daha e, istediğimizin dışında gidebiliyor. Yani sürekli pozitif olmaları bekleniyor gibi bir mesaj alabiliyorlar ama bu e, kişilere daha da yük haline gelebiliyor. Yani bir süre sonra işte o az önce konuştuğumuz öfkeyi, üzüntüyü, mutsuzluğu hiç yaşamamalıyım diye kendi üzerlerinde bir baskı hissedebiliyorlar ve bunları ifade etmemeliyim. Eğer ifade edersem çevremdekiler bana sürekli e, pozitif ol, üzülme, bunun ne kadar önemli olduğunu biliyorsun gibi şeyler söyleyecekler. O zaman ben bunları hiç ifade etmemeliyim gibi mesajlar alabiliyorlar. Ama bu e, kabullenmeye giden iyi bir yol değil aslında. Gerçekçi bir olumlu düşünme haline gelmiyor. Gerçek dışı bir iyilik yaratıyor. Bu da çok e, kolay kırılabilen bir şey oluyor. Yaşadığı en ufak bir negatif bir durumda, yani bir gün e, kemoterapi, bir kan değerlerinin kötü gelmesi durumunda kişi bu fazla olumlu hal bir anda fazla çökebiliyor. Yani o iniş çıkışı da çok daha fazla yaşayabiliyor. O yüzden olumlu düşünmeliler, pozitif düşünmeliler ama bu e, yapabilecekleri ve gerçeklik boyutunda da e, olması önemli. Yani bu tedavi sürecinde kanser hastalarının davranışlarında yapabilecekleri değişimler, tedaviye e, uymaları, doktorlarının söylediklerine uyum göstermeleri, bazen beslenme düzenlerini yine doktorlarının söylediği çerçevede sürdürmeleri, eğer mümkünse e, yürüyüş gibi hafif egzersizler yaparak e, hem fiziksel hem de psikolojik iyiliklerini arttırmaları gibi şeyler tavsiye ediliyor. Bunları sürdürerek kendisine ve sağlığına iyi bir şey yaptığını ve bunun sonucunda e, daha iyi bir noktaya gidebileceğini düşünüyor olması tavsiye ettiğimiz bir olumlu düşünce hali. Ama hiçbir şey yok, hiçbir sorun yok şeklinde bir şey e, kesinlikle o iyi gelmiyor aslında hastalara.
Umut anahtar kelime diyorsunuz.
Evet.
Aslında hepimiz için bu şekilde.
Evet.
Ee, evet, umudu hiçbir zaman kaybetmemek gerekiyor.
Pandemi döneminde. Hı hı.
Hangi koşulda olursa olsun.
Hı hı.
Fakat e, pozitif düşünceye yönelirken kişiler kendi duygularını da yaşamayı ihmal etmemeliler mi demek istiyorsunuz? Yani üzülüyorsak üzülmeliyiz.
Kesinlikle güzel özetlemiş oldunuz. Hı hı. Hı hı.
E, ama yine umudumuzu koruyarak bunu yapabiliriz herhalde.
Hı hı. Aynen öyle. Yani şey değil, işte üzüldüğü anda kişi böyle bir anda büyük bir depresyona girecek, işte haftalarca yataktan çıkmayacak gibi bir şey değil. Gün içerisinde ara ara üzülebilir, ara ara öfkelenebilir. Bu duygu geçişlerini gün içerisinde yaşayabilir. Bazen hiçbir şey yapmak istemeyebilir ama ertesi gün sizden bir konuda destek isteyebilir. Biraz yalnız kalmak, düşünmek isteyebilir ve bunların hepsine saygı duymamız gerekiyor aslında. Yani bunların hiçbiri çok uzun sürmediği ya da çok kuvvetli bir hale gelmediği sürede, sürece çevresindeki kişilerin e, o kişinin ihtiyaçlarına bu noktada destek çıkması.
Hı hı.
Yani yalnız kalmak isteyince de hayır gülmeliyiz, hayır pozitif olmalıyız gibi bir şey dediğimizde e, gereksiz bir yük yüklemiş oluyoruz kişiye.
Peki bu süreci yaşayan kişiler sizce terapi almalılar mı?
Herkes değil ama ihtiyaç duyarlarsa en azından böyle bir seçeneğin olduğunu bilmeleri güzel. Çevresindeki kişiler için de şu aslında, e, yani kişi yalnız kalmak istediğinde buna saygı duyalım ama ben buradayım. Sen konuşmak istersen, sen bir şey yapmak istersen seninle birlikte bunu yapmaya ben hazırım ve istekliyim mesajını veriyor olmaları tavsiye ettiğimiz bir şey. Kişi eğer e, çevresindekilerle paylaşarak yaşadığı süreçte e, aşamadığı, üstesinden gelemediği, zorlandığı ve hayatını artık etkileyen, tüm süreci etkileyen bir durumdaysa, yani bu bahsettiğimiz duygular çok güçlü, çok uzun süreli olmaya başlamışsa profesyonel bir destek almasında fayda var. Bu çok uzun süreli e, ve çok köklü sorunlar için değil, yaşadığı zor dönemi daha kolay atlatması için aslında önerdiğimiz bir şey.
Bazen e, evet kişi hastalığıyla baş edebiliyor ama çevresi baş edemiyor olabiliyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
E, o zaman da herhalde hemen bir danışmana mı başvurmaları gerekli?
Evet. Evet, yani yine şey tabii ki e, hasta yakınları için şu biraz daha kolay, birbirleriyle de paylaşabilirler. Yani temel bakım veren, daha çok ilgilenen biri olabiliyor ailelerde ve onun hem duygusal yükü daha fazla oluyor hem fiziksel olarak da daha fazla yükü oluyor. Maalesef o kişiler biraz daha olumsuz etkilenebiliyor uzun vadede. Yani işte ilk başlarda çok etkilenmiyor gibi olsa da süreç uzadıkça bu kişilerin kendilerini de daha tükenmiş hissetme ihtimalleri olabiliyor. Bu yüzden hiç kimse böyle hissetmemesi için aslında aile içerisinde e, birbirlerine destek olarak birlikte bir yardımlaşmayla temel olarak e, hastayla ilgileniyor olmaları kimsenin çok tükenmeden bu süreci atlatmasını e, sağlayabilir. Ama eğer özel bir zorluk varsa tabii ki yine profesyonel bir destek almalarında fayda var. Yani dediğim gibi bu aslında zor bir dönemi daha rahat geçirmeleri için yapacakları bir şey olacak.
Yani aile üyelerinden bir kişi bu süreci üstlendiyse onun da üstüne fazla gitmemek gerekli diyorsunuz.
Evet, <laughs> diğerlerinin de destek olması.
Çünkü bir süre sonra ruh sağlığı da değişebilir kişinin.
Hı hı.
Tükenmişlik sendromu, sendromu dediniz.
Hı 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 hı.
Hem baktığı kişiye üzülüyor hem kendi işlerini yapma çabası belki kişiye ağır geliyor olabilir.
Hı hı. Kesinlikle ve hatta şöyle bir noktaya da geliyor. Benim şu an şikayet etmeye hakkım yok. Benim şu an kendimi düşünmeye hakkım yok ve sürekli destek olmalıyım, her an destek olmalıyım, her an iyi hissetmeliyim diye düşünüyor.
Hmm.
Ama böyle bir şey bir insandan beklenebilecek bir şey değil aslında. Yani sürekli o modda olmak çok e, zorlayıcı oluyor herkes için.
Evet, umarız mesajlarınız gerekli yerlere ulaşmıştır.
Umarım. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için programımıza.
Ben de teşekkür ederim.
Tabii pandemi döneminde kendilerine çok dikkat etmeli kanser hastaları, değil mi?
Tabii ki o zaten aslında doktorlarının da sürekli söylediği temel tedbirlerin mutlaka alınıyor olması gerekiyor ve doktoruyla birlikte eğer onun dışında bir şey yapacaksa doktoruyla birlikte, doktorun onayıyla yapıyor olması gerekiyor. Zaten hepsinin iletişimde olduğu bir doktoru vardır muhakkak.
Evet. Çok teşekkürler tekrar katıldığınız için, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Evet değerli izleyiciler, bugünkü programımızda pandemi döneminde özellikle kanser hastalarının kaygılarını, hatta yakın çevresinin kaygılarını konuştuk. Bu konuda bilgiler aldık değerli konuğumuzdan. Doktor Sayın Özlem Kahraman Erkuş bizlerle birlikteydi. Haftaya tekrar sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın.